Arkadaşlar yeni bir kafa topu serimize karşınızdayız. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Çünkü yalnız başıma oynamak zorundayım. Bazı sebeplerden dolayı.
Ben hiç miyim lan? Daha yeni geldik Erdemcan. Ben dur sana istek yollayayım.
Arkadaşlar, yanımda Emirhan var. Evet. Arkadaşlar bugün çift yarışma yapacağız.
Seni 3 olmuşsun, geliştirdim seni. Şimdi yeter alayına yeter yapacağım sana. Ben iyi oynuyorum ondan da.
Aa, öyle mi Emirhan?
Daha arkadaşlar ben yapmıştım da sildim, tekrar yükledim. Çok büyük bir hasar vermişti telefona. Ben o üçü de dolu çocuğa bak lan.
Arkadaşlar. Öyle mi lan?
Ana benim seyircim gelmiş.
Ulan. Allah senin belanı vermesin. Götüne girsin bu.
Hilebaz. En sonunda
Ananın babanın.
dünyada bir ilk oraya gol attım.
<laughs> Sanki o bir dünyada bir ilk oluyor da.
Hayır hayır, aferin koç. La beni daha fazla bekletmeyin burada.
<laughs> Ya. Ya ya.
Ne oldu? Arkadaş videodayız değil mi?
Hayır.
Videodayız değil mi?
Evet. Hayır. Hayır.
Sonra tekrar maç yapalım mı?
Gitme. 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 Nereden gol at?
Sonra tekrar maç yapalım mı?
Evet. Ama abi sen çok beni hep yeniyorsun ya.
Tamam, bu sefer yenmeyeceğim. Ben senin gibi oynayacağım.
Kötü duruma geçtim.
Ama bu sefer de sen yeniyorsun.
Ya ben ne yapayım? Sen benim gibi oynamıyor muydun? Benim gibi oyna biraz da. <laughs> Yeter, alayına yeterdi ha?
Yeter alayına yeter. Doktor Bulldog düğmeye basıyor. Şarkı başlıyor, ortam kopuyor. Gönder şarkıyı hom hom. Tasma belimde, keyfim yerinde.
Ya vurma ya. Ya mesela sadece ya bir de kendi kaleme gol attım ya, senin sayende rezil oluyorum. Tüm dünyaya rezil oldum senin sayende. Götüne bu.
Arka.
Bu. Bu senin götüne.
Bu videonun
Arkadaşlar bu videoya güzel bir like attığınızı düşünüyorum. Ve senin ananı avradına başlıyorum.
son dakikada bir gol. Hadi bitir artık videoyu.
Hayır. Abi daha yeni 2 dakika oldu.
Ya abi bir şey göster.
Arkadaşlar
Ya bir şey göstereceğim.
haberiniz olsun. Sadece bir videoluk bir bölüm yapacaktık. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ha bu arada da Emran'ın şeyine de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emirhan söyle bakalım.
Oyuncunun defteri. Ve bye.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.